Selamünaleyküm ustacığım, kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ ol.
Oo, Urfa ciğerlerimiz düzülmüş.
Hoş geldiniz. Urfa isotları.
Yanında da isotlar. Oo.
Şimdi ateşe atacağız. Gel.
Evet.
Mangala gel.
Geliyorum. Takip ediyorum seni ustacığım.
Mangala gel.
Ciğerlerimiz ateşle buluştu.
Evet.
İsotlarımız da ateşle buluştu.
Birazdan pişecek, yiyeceğiz. Böyle Urfa biberi de isotu da üstüne atsan, kuru biber.
Evet.
Evde yapılmış.
Göreyim mi isotu ustacığım?
Buyurun.
Urfa isotu kuru kuru. Oh. Ciğerlerimiz isotlandı. Şimdi ustam ateşle buluşturdu.
Evet.
Şahane lezzet bizi bekliyor.
Aynen. İbrahim Tatlıses ne diyor? Urfa'ya geldiniz mi? Ciğer yemeden döndünüz mü Urfa'ya gelmemiş gibisiniz.
Ellerine sağlık ustacığım.
Afiyet olsun. Soğanı da sabah sen yiyeceksin.
Evet.
Öğle eşine yedireceksin.
Evet.
Akşam da düşmanına yedireceksin.
Peki tamam ustacığım.
Kuzu.